Arkadaşlar, videonun Kral Dairesi kanalına hoş geldiniz. <laughs> Görkem ile biz her zaman gibi videomuzu çekeceğiz. Ve şimdi rovaşata atacağız. İzleyin. İzleyin. Abinizi izleyin, abinizi. Puh. Ama tabii siz göremediniz. Görkem çeksin.
Tabii, aynen.
Çek bakayım.
Ben bir çekeyim. Ben çekeyim. Şöyle çevireyim.
Evet, izleyin. Olmadı, bir daha Ronaldo gibi vuracağım. Bekleyin arkalar. Aa, Rovaşata böyle çekilir. Ronaldo görse kıskanırdı.
Sıra bende, ver.
Evet, sıra Görkem'de. Çek. Abinizdeki rovaşata. Uy, Ronaldo görse kıskanır. Ronaldo! Ronaldo görse kıskanacak bizi ya. Ronaldo gör bizi.
Dur, bir daha ver bakalım.
Ronaldo gör. Bak nasıl Ronaldo. Ronaldo görse kıskanacak.
Bak bunu Bunu Ronaldo'ya atın.
Türk Ronaldo, Türk. Bak, benim videomu görüp Ronaldo'yu tanıyan varsa atsın. Şimdi beni izleyin.
Ronaldo'yu tanıyan varsa atsın bunu.
Şimdi beni izleyin. Şimdi yakışıklı voledeyiz.
Bu neden şey oldu lan? Böyle gözüküyor ekranı.
Ha, tamam, tamam.
Tamam, o kadar bir şey olmaz o zaman.
Oy! Ronaldo görse bu voleleri kıskanır. Ronaldo.
Oy.
Ya Ronaldo da kötü, Messi de kötü. En iyisi Görkem ile biz videoların kral dairesi. Hepsi de çatlasın. Uğur Cristiano'yu etiketleyebilirim. Ama etiketlemeyeceğim. Çünkü anlamaz Türkçe.
Tamam, şimdi ne yapacağız?
Şimdi Görkem voley çekecek.
Şimdi ben çekeceğim. Voley derken?
Ya böyle benim yaptığım gibi.
Elle.
Hayır, elinle atacaksın, ayağınla tamamlayacaksın. Of! Of of of.
Ronaldo kıskansın Ronaldo.
Messi de kıskanıyor şu an. Oy! Çatlayın çatlaklar. Herkes çatlasın. Tüm Türkiye çatlasın.
Ben bir şey çekebilir miyim?
Erovni ben Ronaldo'yum diyor ama Ronaldo değilsin Erovni. Takipçin olsan bile değilsin Erovni. Sus. Sus Erovni.
Ronaldo'ya göndereyim şuradan.